Ben AWP alacağım, bir mide bakacağım. Ölürsem alın, çok gitmeyin. Biriniz en azından.
Tamam ben alırım abi.
Ama ya ölmezsem. Bir Aa! Silah nereye gitti lan?
Yakın var. Yakın.
O Ervin var ya, Ervin. Oha lan, çok güzeldi o ilk vuruş Memo.
Geliyorum geliyorum. Short'tan geldi galiba.
Hamza senin üst tünelde kalman lazımdı.
Oo.
Evladı.
Neydim var Hamza sen de kar. Kar kar kar. Sonuncusu B'deydi abi.
Lan tabelaya ya.
Amına kodumun tabelası ya.
Sıktı amına koyayım.
Lan.
<laughs> Çalışılmış pozisyon. Ben orada durdum. Memo önümden geçerek vurdu falan diyor. Senin Faceit'in, SEA'nın şunun bunun. Mesela SEA da ayrı bir platform.
Upper mid AWP.
Alırım.
Bu adam hayata kusacak bu arada.
Ha vurdu bir tane orada.
Ne demek altta? Sikerim şimdi onu beyazını. Getir vuruyor. Ya amına.
Ulan nasıl uzanmadı Zeus oradan? Millet bunu 3 metreden atıyor amına koyayım.
Herkes bir kere ateş etti.
Long da geliyor bu arada.
Lan.
Aa.
Bombaya doğru gitti adam. Ha.
Adam çaresizliği mükemmel diyor.
Ne yapıyorsun oğlum sen orada? <laughs> Ana.
Çok iyi abi. O nasıl headshot bu arada ya?
Bana bakarak çıkıyor ya orospu çocuğu.
Aa. Bari reload yap da lan. <laughs>
Pıddık diye böyle.
Lan lan.
Ay ya.
<laughs> Lan yan.
Map kör oldu. Yandı.
Öl amına kodum. Aa. CT yaralı, CT yaralı.
Evet. Oynayın abi ikiniz birden onun üzerine. Aynen. Ahmet direkt bıçak bıçak koş.
Leg shot'tı lan. Heh.
Bomba atabilirsin.
CT öldü bir. Havada vuracaksın şimdi bak zıplayarak.
Aa! Neyse düşman turuncu değilmiş kalan. Hile mi açıyorsun amına koyayım? Ha.
Tekerleğe geçti galiba.
Ama <laughs>
Oh. Öldü dört canlı.
Geçiyor geçiyor geçiyor.
Long'da AWP var amına koyayım. Ya abi hep kafaya yiyip duruyorum ben sikeceğim.
Bin site sonuncu keleş aldı, aşağı bakacak. Oh.
Ha siktir helal lan.
B var bir.
Allah'ım ya Rabbim. Gördüm gördüm. Tövbe.
Tek miyim amına koyayım?
Hmm.
Oha! <laughs> Ağzımda patlattım.
<laughs>
<laughs>
Ben de diyecektim ki düşünme de bomba kur bari. <laughs> Aynen. Bir şey oldu lan.
Bomba short'ta. Bomba.
B'ye gidiyorum.
Otomatik silah var aşağıda. Onu al istersen.
Kolay hedef geldi.
Ne oluyor amına koyayım?
Short galiba. <laughs> Bu short, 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 short.
Gençler öfkeli baya.
Sen nasıl ölmüyorsun?
Ben hayatımda bu kadar saçma bir fight görmedim amına koyayım ya.
Sigara yakıp geliyorum.
<laughs> Al.
<laughs> Abi bir saat vuruşamazlar.
Biri middeydi biri... Ha.
Short'a kuruyorum inş. Ne?
Hello.
Short'a kuruyorum.
Bombayı aa siktir.
Lan nasıl kuruyorduk?
Birini vurdum ama bir bomba.
Longa koştu.
Long'da long'da. Yaralı.
Bence çıkalım arkadaşlar.
<laughs> Ne yaşandı ya?
Bomba götüme çarptı herhalde.
<laughs>
Abi yerden sekti götüne girdi biraz yani.
Ben de gittim adam vurdum.
Oh. Çocuk yeni gelmişti ya.
<laughs> Siktir git lan. Siktir git amına koyayım.
Aha sigarayı yaktım geldim, ne oldu lan? Of İlker de yak.
Siktir git ya. Biz...
İlker de yakmış amına koyayım.
Nerede la bu diyor. <laughs> Çocuk.
Nereden çıktı herifler?
İki avel ya. Böyle bal olamaz abi.
Oy.
Acaba şu an tünelin neresinde?
Mid solda birini göremedim. Bombayı alıp bir şeyler yapmak istiyorum.